Seleme yeni anı. Şimdi ben telefonumla oynuyordum. Ondan sonra mal gibi acaba telefonum ne kadar dayanıklı onu test edeyim dedim.
Demez olaydım.
Masada kolonya vardı. Mal gibi gittim kolonyayı telefonumun üzerine döktüm. Sonra telefonumu kapatıp beklemeye başladım. Sonra tam telefonumun kilidini açacağım ki telefonum parmağımı okumuyor. Çıldırdım. Ağlamaya başladım. Babaannemin telefonundan babaanneme gitmiştik yani. Annemi babamı aradım.
Olayı anlattım.
Telefoncuya yani tamir etmeye gittik. Telefonum düzeldi. Mutlu son. Arkadaki fancamı izleyin. Çok rahatlatıcı ehe.